Daha fazla dayanamayacağım. Konumuz ASMR. Bu konuya tamamen yabancıydım. Tabii garip garip videolar karşıma çıkıyordu ama izlemeden kaydırıp geçiyordum. Şimdiye kadar da o çok öyle merak etmedim. Bugün öyle kaydırırken böyle şalap şalap bir şeyler yapan bir kadın görünce, genç bir kadın hanımefendi görünce bir bakayım dedim yani bu nedir ya. Bir de 30 bin beğeni almış. Yani yüz binlerce izleme, yorum, saçma sapan bir dünya şey. Dedim ki bu nedir yani bu kadar insanlar takip ediyor ve hoşlarına gidiyor. ASMR konusunu bu anlamda değerlendirmek istedim. Öğrenmek de istedim aynı zamanda. Öğrendiklerimi de sizinle paylaşmak adına bu videoyu oluşturuyorum. ASMR'i Autonomous Sensory Meridian Response olarak açılımı yapılabilir, söylenebilir. Türkçe'ye de otonom duyusal meridyen tepkisi olarak çeviriyoruz bunu. Kısaca bazı sesler, renkler, görüntüler beynimizde rahatlama, vücudumuzda ufak bir ürperti ve uykuyu getiren bir etki bırakıyor. Bununla alakalı da çok fazla video, çok fazla kanal, bunun üzerinden içerik üreticiliği yapan kişi mevcut. Buradaki asıl amaç stresten uzaklaştırmak, rahatlama oluşturmak ve uykuya hazırlamak insanları. İnsanlar da anladığım kadarıyla bu yalap şalap, şolap şulup sesleri bundan kaynaklı takip ediyorlar, izliyorlar, beğeniyorlar ve talep ediyorlar. Çok fazla talebi var ki bu şekilde bir video karşımıza çıkıyor. Bu kadar beğenmeyle, izlenmeyle. Bunun birçok çeşidi var. İşte berberlerde yapılanlar, kayropraktörlerin kütletmeleri, masaj videoları, fısıldamalar, tıkırdatmalar, şalap şalap demin izlediğim videoda olduğu gibi bir takım garip sesler çıkararak insanlara ulaştırma durumları söz konusu. Bir de konudan uzak biri olarak ilk bakışta ASMR olarak sandığım mukbang videoları var. Orada da şu şekilde oluyor. Şimdi biliyorsunuz öküz gibi yiyorlar bunlar. Doyumsuz bir şekilde yiyorlar. Ağzına, burnuna, kulağına sokarak yiyorlar yemekleri. Şimdi burada bu mukbang diye geçiyormuş ve Güney Kore'den çıkmış. Tabii buradaki yalap şalap şapur şupur yeme sesleri, yutkunma sesleri, içerken lıkır lıkır içme sesleri insanlarda bir takım rahatlamalara yol açıyormuş. Buna da eating ASMR, yeme ASMR'si diyorlarmış. Bu da son zamanlarda çok gündemde insanların takip ettiği garip şeyler. Hastalıklı bir durum bence tabii yani. Çoluğu çocuğu bunlardan uzak tutmak lazım. Çoluğun çocuğun yemek yemesi değişir yani. Hareketleri hareketleri değişir. Hiç gerek yok. O yüzden çoluğumuza, çocuğumuza, yeğenimize sahip çıkalım. Bu pisliklere kaptırmayalım bence. Şimdi bu ASMR videolarındaki hareketler falan Böyle garip ve saçma geliyor olabilir birçoğumuza. Bunun belli standartları varmış. Son zamanlarda işte daha yeni şeyler denemek ve insanları videoya çekmek adına garip garip şeyler yapıyorlarmış. Mikrofona kafa atmalar falan. Böyle fıs fıs bir şeyler sıkmalar falan. Onlar da bir takım denemeymiş aslında araştırdığım kadarıyla. Yani tabii insanların çeşitli yöntemleri olabilir. Bu internet aleminde neler gördük? Herkes rahatlamak için bir takım yollar deniyorlar ve bu noktada kimseyi de yargılamıyoruz. Ama tabii bunun yolu bu mudur? Ayrı bir tartışma konusu. Şimdi bunu izlerken ben şeyi düşündüm. Ya bu insanlar utanmıyor mu böyle şapur şupur garip hareketler hareketler yaparak utanmıyorlar mı diye düşündüm. Utanacak bir şey yok ya. Dünya düzdür diyen insanlar var internet aleminde. Onlar utanmıyorsa bunlar mı utanacak? Yani ben de zaten video çekmeye başladığımda bu şekilde başladım. Ulan dedim, düz dünyacılar var, ben mi utanacağım dedim yani. O yüzden video çekmeye başladım. Neyse, işin özü ASMR olayı çok yaygın bir mevzuymuş. Siz biliyorsunuzdur, ben bilmiyordum. Araştırdığım zaman da beyne gönderilen sesler, görüntüler ve bir takım hareketlerle oluşan rahatlama hissi üzerinden ilerliyorlar. Tabii bu tarz videoları şapur şupur yaparak çok bir yere varır mı bu insanoğlu bilemiyorum. Bir yere varmaya da gerek yok belki de bazı hareketleri. Yani durum budur. Söylenecek bir şey yok. Bilgi yapıyoruz. 130 tane izleniyor. Azıcık beğenin. Hani bunu beğenmeyin. Öncekilere bir bakın, beğenin. Takip edin. Yorum yapın. Bunları açığız yani. Görüşmek üzere.